Selam arkadaşlar. Şu mouthwashing devam edememiştik. Ona biraz devam edelim. Evet. En son bir pasta yapacaktık. Hmm. Surprise. Şu surata bir bakın. Şaşırdın değil mi? Mutlu yıllar. Yolculuk başına bir tane toplu doğum günü konusu iznimiz var. Tamam. Tamam. Hmm. Evet, pastamızı yapacağız şimdi. Şimdi bir saniye ya. Görüntü penceresi duygulu. Ve her şey iyi. Tamam. Şimdi. Geç. E, tamam. Pony Express var. Tamam. Geç. Water otuz bir kırk iki. Şurada kodlar var galiba. kırk iki on üç. Şurada bir şey var. Captain Essence. Access. Şunu kullanalım. Tamam. Pardon. yirmi üç kırk bir. Hmm. Tamam. Şimdi şunu aldık. Aldık. yirmi üç kırk bir. Aldık. Tatlandırıcıyı da aldık. Sonra evet. Ne oldu? E tamam. Bir dakika ya, şunu kapatalım gene. Kapat şunu. Kullan. Kullan. Bir tane daha bir şeyimiz mi eksik? Pasta yapımı, onu tonik. Bir dakika. Pasta yapımında heh. Sarı eksik. Ne diyor? Dur, geç. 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 Water and gelatin. Sweetener. Tatlandırıcı. Sarı için var mıydı burada? kırk iki on üç. Geç.
kırk iki on üç. iki on üç. Bir şey mi koyacağız? Ya çıkalım. Şuradan dolapta molap bir şey var mı? Ya arkadaş bu ne saçmalıktır ya. Boş boş işlerle uğraştırıyorsunuz bize. Hı. kırk iki on üç. Ha. Aldık yes. Yep. Ay. Şu tuşları da bir öğrensem artık ya. İyi olacak. Kullan. Bunu burada kullanamam derken. Bir dakika. Arkadaş bir pasta yapmak bu kadar zor olamaz ya. Water ve jelatini birleştir. Sonra şey yap. Tamam birleştir o zaman. He. Onun yerine şey koyacağız. Tamam. Hayır alma alma alma. Al şunları bakayım. Aferin. Oyundan çıktık. Allah'ım sen ben aklıma mukayyet ol. Şu tuşları ya tabii sürekli farklı oyunlar oynarsak böyle oluyor. Baştan mı başlatacak? Kafayı yiyeceğim ya. Hayır bir de oyun öyle bir yani şu boktan grafiklerine rağmen kırk saat başlamıyor ya böyle. Delireceğim ya. Vallahi delireceğim. Tamam he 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 he. Pastanıza neyse şimdi küfür edeceğim daha. İstemiyorum kardeşim. Hadi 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 he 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 he. yirmi dört on üç müydü? yirmi üç on dört müydü? Pardon, önce bunu alacağız. yirmi dört on üç müydü? yirmi üç kırk birmiş. yirmi üç kırk bir. Ver onu da. Sonra. O neyin numarası kaçtı? kırk iki on üç. Çık.
Onu da ver. Sonra ikisini. Şimdi pastamıza bakalım tekrar. Water ve jelatini nerede birleştiriyoruz? Tatlandırıcı. Kullan. Tamam. Birleştirecek misin arkadaşım artık ha? Yapacak mısın bir şey? Ha, buraya basacakmışız. Ee, bir de tatlandırıcıyı koyacağız. Of ya, bu kadar mıydı? Ee, no. Ee, hadi. Yapsana. Boş pasta mı? Al. Onları nerede birleştireceğiz? Cake base and sweetener. E bir de bakalım. Tamamen hazırlanmamış yapacağız. Tamam. Tatlandırıcı tamam. He. Şimdi böyle yapacağız. Evet, evet aldık. Pastamızı hallettik. Konuşma yapman lazım. Bence de. Hadi hadi hadi. Başla. Ben Curly. Sorun ne? Genel merkezden gelen rapordakiler bu şekilde. Bu teslimat için ödememizi yapacaklar. Bunun dışında bir bilgim yok. Pony Express'in defterini dürmüşler demek nihayet. Şaka gibi biz de içinde kalmışız. Kenarda hiç param yok. Bize bunu yapamazlar değil mi? Pony Express zaten insan çalıştıran son yük taşıma şirketlerin, şirketlerindendi. Bugünlerin geleceğini görmemek için kör olmak gerek. Senin ne zaman haberin oldu? Bu haftanın başında. Hmm. Ama bunun gibi önemli bir şey sizlerden saklayamam. Yani senin dileğin gerçek oldu. Üstelik suçlu hissetmekten de kurtuldun. Jimmy. Bilseydim. Şimdi buradan ayrılıp nasıl ifade etsem? Seni beli asıklısı. Bu ne demek ya? Beni götü kazıklısı desem anlar mısın? Anya herhangi bir tıbbi eğitim almadı çünkü her neyse. Ne kadar ömrü kaldı? Daisuke'ye bir şey olmaz. Anası babası bakar ona, hiç değilse onun tuzu kuru. Peki ama sen çok daha büyük önemli işler peşindesin, öyle değil mi? Ben sadece hayatımı sürekli kaçırmak istemeyeceğim bir hale getirmek istiyorum. Ulan sen bizden kaçmaya çalışıyorsun.
Hmm. Hem de örnek kaptan olacaksın. Olacak iş değil. Peki ya ben ne yapacağım? Biraz pasta yiyelim, ne dersiniz? Ee, gitti mi gene bir şeyler? Pastayı biz mi keseceğiz? Bakayım. Git gidecek gömülüyor mu? Kesiliyor mu? Evet evet kesiliyormuş. <laughs> Ha, olaya bak, çok iyiymiş. Kes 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 kes. Kes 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 kes. <laughs> Kes artık. Bitti mi? Evet. Bitti. Gene geçmişe mi geleceğe mi gidiyoruz? İki ay sonra. Bow. Curly'yi kontrol et. Curly'yi kontrol et. Curly'yi kontrol et. Hmm. Oyun özüne dönmeye başladı. Svens çarpışmadan beri R D'ye girmeme izin vermedi. Söylediğine göre içerisi köpükle doluymuş. E tamam. Kokpit. Kokpitte biri var mı bakalım. Anya, hayır çok iyi anlıyorum. Madem öyle olması gerek. Jimmy. Hmm, sensin demek. Jimmy sen de mi uyuyamıyorsun? Saat gecenin bir yarısı. Anya ağlıyor musun? Hayır merak etme, iyiyim ben. Sen hiç merak etme kaptan. Yine ses çıkarıyor. İlaçlarını vermiş miydin Anya? Tüh, ilaçları vermeyi unuttum. Özür dilerim hemen. Bir şeyim yok, ben veririm. Ben vereceğim dedim. Curly'ye ağrı kesici ver. Peki şu aralar çok kullanıyor musun? Alışkanlık bizimkisi. Çok düşünme. E tamam. Anlıyorum. Neyse, Curly'ye gidelim bakalım.
Şimdi revire gidiyoruz sanırım. Revir. Aa, revir şurası. Evet, ilaçlar çok az kalmış. Bunlar da bitince ses çıkarmadan durmayacak. Al, ağrı kesici. Aldık aldık. Curly'yi kontrol ediyoruz. Ha. Kes şu gürültüyü. Kahretsin. Herkesin aklına geçeni biliyorum. Bana bakışlarından belli. Sonra o olsa ne yapardı? Hmm. Bakalım acısını hafifletecek mi? Eyvah eyvah. Ne oluyor? Hallettik galiba görevi. Bir şeyler oldu gene. Oh my god. Ne diyor? Hayda. İyi olanı iyi kılan da bu değil mi zaten? Ne gerek var? Bak hepimiz kaçmayı denedik. Hiçbirimizin sonu iyi olmadı. Huzur böyle bir his mi diye kendi kendime çok düşündüm. Jamie diye sordum bir de. Dürüst olacak olursam şu an en iyisinin olmadığı kesin. Yapabileceğim hayatımı hep kaçırmak istedim. İstemeyeceğim bir şekilde sokmak. Kimi zaman terfi edilirim. Ev alırım, aşık olurum. Kimi zaman da dostumla rezalet bir pasta yerim. Bence mantıklı, sence? İkram edersen yiyebiliriz. Doğru. O zaman ben bir bıçak bulayım. Bıçağımız vardı aslında. Şu an boş. Tamam. O zaman arkadaşlar şimdilik heyecanlı yerinde keselim. Sanırım oyunda kaydetti. Bir sonraki mouthwashing videosunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.